Evet arkadaşlar, mümkün olduğunca pratik bir kullanım hedefledik. Programımızı çalıştırdığımız zaman <clears throat> barkod okuyucumuzla taradığımız zaman iki tane kitap var kütüphanemizde görülen. Tıklıyoruz. Teslim al diyorum. Yine aynı şekilde farklı bir kitap aratalım. Akşemseddin. Bunu da mesela şu öğrencimize verelim. Burada gün seçeneklerimiz var. Farklı ileri bir tarihe verebilme şansına sahibiz. Emanet ver diyorum. Detaylar kısmında da şu an emanetteki bütün kitapları görebiliyoruz. Süresi dolanları, bugün verecekleri, yarın verecekleri ve ileri tarihli olanları ayrı ayrı görüntüleyebiliyoruz. Şuradaki ayarlarımızda toplu yükleme, otomatik arama ve birden fazla kitap ver ayarlarımız var arkadaşlar. Öğrencilere geçtiğimiz zaman, öğrencilere tıkladığımız zaman öğrencilerin geçmişe yönelik almış olduğu kitapları görebiliyoruz. Buradan da tekrar öğrenciden teslim alabiliyoruz. Kitap eklemek çok kolay arkadaşlar. Yine şuradan örnek dosyamızdan şöyle buraya bırakıyorum. dört adet kitap yüklendi arkadaşlar. Yine aynı şekilde öğrencilere geçiyorum. Öğrenci listesini de bu şekilde yüklüyoruz arkadaşlar. Bunun dışında programımız X M L ile programlandığı için programımızın bulunduğu dizine gittiğimiz zaman belgeler adlı bir klasörümüz var. Burada e, veri tabanı dosyalarını herhangi bir yardımcı program olmadan açabiliyorsunuz. Burada veri tabanı kitaplara ait bilgileri burada görebiliyorsunuz. Düzenleme yapabilmeniz de buradan mümkün. Örneğin book location değerimiz kitabımızın kaç numaralı öğrencide olduğunu bize göstermekte. Students da burada, öğrencilerimiz de burada arkadaşlar. Buradan düzenlemeler e, yapıp e, detayları da değiştirebilirsiniz arkadaşlar.